Beyin felci, bir diğer ifadeyle serebral palsi, bebeklik ve çocukluk döneminde en sık karşılaşılan bedensel duruş ve hareketleri etkileyen fiziksel bir engellilik durumudur. Gelişimini tamamlamamış beynin doğum öncesi, doğum sırası veya doğum sonrası döneminde hasar görmesi nedeniyle oluşur. Doğum öncesi annenin geçirdiği hastalıklar, travma, genetik sebepler, uygunsuz ilaç kullanımı, akraba evliliği, yüksek dozda radyasyona maruz kalma, doğum sırasında erken veya geç doğum eylemleri, oksijensiz kalma, zor doğum ve doğum travması, doğum sonrası menenjit ve benzeri ateşli hastalıklar, havale, beyin kanaması, sarılık, travma ve kan şekerindeki düşüklükler serebral palsiye sebep olmaktadır. Beynin etkilenen bölgesine bağlı olarak farklı şekilleri görülmektedir. En sık görülen şekli spastik tiptir. Bu durumda kaslar sertleşmiş ve sıkı halde. Vücudun bir yarısını etkileyebileceği gibi tüm kol ve bacaklarla birlikte gövde, yüz ve ağız kaslarını etkileyebilir. Bazı formlarında hastaların bacakları daha fazla, kolları daha az etkilenir. İkinci tipi dengesiz, titrek ve koordinasyonun bozuk olduğu hareketlere sebep olan ataksik tiptir. Üçüncü tipi ise dönme, bükülme ve kasılma şeklinde istemsiz hareketlerle seyreden diskinetik tiptir. Üç formun birlikte olduğu karışık tiplerle de karşılaşabiliyor. Ülkemizde görülme sıklığı yaklaşık 10.000 doğumda 4 oranındadır. Her yıl 6.000'den fazla yeni çocuğa CP tanısı. Problemler bebeklerin ve çocukların yaşıtlarıyla karşılaştırıldığında gelişim farkı belirginleşmeden nörolojik muayene ile tespit edilir. Bebeğiniz 1 yaşından önce el tercihinde bulunuyorsa, yani sadece sağ elini veya sadece sol elini kullanma eğilimindeyse, 12-18 aylık olmasına rağmen halen yürüyemiyorsa, 24 aylık olmasına rağmen basit cümlelerle konuşamıyorsa en kısa sürede bir pediatrik nöroloji doktoruna başvurmanız gerekmektedir. Serebral palsiye birçok farklı durumlarda eşlik etmektedir. Değişik oranlarda olmakla birlikte serebral palsili hastaların bir kısmı yürüyememektedir, konuşamamaktadır, görme sorunları olabilir, fiziksel olarak acı çekebilirler. Bir kısmında epilepsi hastalığı var. Salya kontrol problemleri yaşayabilirler. Davranış bozuklukları olabilir. Uyuma bozuklukları olabilir. Yaklaşık hastaların yarısında da zihinsel bozukluklar vardır. Bütün bu sebeplerden dolayı serebral palsi hastalığının tanısı birçok disiplini ilgilendiren bir sorun haline geldi.
Serebral palsi onların aktif hayata katılmalarını zorlaştırsa da erken teşhis ve doğru tedavi sayesinde pek çok şeyi başarabilirler. Yürüyebilirler, yüzebilirler, konuşabilirler. Yeter ki desteğinizle zamanında ihtiyaçları olduğu sürece özel eğitim ve rehabilitasyona ulaşabilsinler.